Tavuk sulu çorba, tavuğun yemeği, tavuklu bulgur pilavı.
Evet. Hem çok sağlıklı olacağız. Ben de yiyeyim lan.
Nasıl olmuş?
Ne yapıyorsunuz lan?
Az önce böyleyle.
<laughs>
Ama oldukça güzel oluyor tamam.
Yazık ya.
Bakın arkadaşlar, benim doğum günümde asla böyle <laughs> olamaz.
Yetmedi, yetmedi. <laughs> O boş, o boş. Dekor o dekor.
Boş.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün özel bir gün. Bugün Fatih'in doğum günü ve o zannediyor ki ikimiz baş başa evde kutlayacağız. Ama ben ne yaptım? Abimi çağırdım ve onun arkadaşını tabii ki. Pandemi şartları dolayısıyla yani 4 kişiyiz ama yine de Fatih'in bunu bilmemesi ve tabii ki güzel bir sürpriz. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yaptım göstereyim. Gelin gelin. Burada harika bir, şu ışığı da açalım da. Harika bir tavuk suyuna tarhana çorbam var. Şurada var ya enfes bir yemek yaptım. Alt katı tavuk, üst katı patates, onun üst katı soğan, onun üst katı domates. <laughs> Kafiyeli oldu farkındayım. Onun dışında soğanımız söylemiştim, sarımsaklar ve güzel bir salçalı sos. Onun altında da domateslerin ve biberlerin püre haline getirilmiş hali var. Arkadaşlar bu 1,5 saate yakın pişti ve inanılmaz lezzetli oldu. Baktım altındaki tavuklara kadar baktım. Tavuklar lime lime olmuş, öyle söyleyeyim size. Burada da her zaman söylerim bulgur pilavı döktürüyorum yani. Hiçbir zaman şaşmıyor bende. Ve bu da tavuk suyuyla yapıldı. Yaptım yani. Harika bir akşam bizi bekliyor. Ve elbette ki yapımı hem kolay hem de inanılmaz lezzetli. Çok da seviliyor. Havuç ezmesi yaptım ama cevizli. Etimekler de inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şöyle genel bir sunum yaptım ama 2 kişilik koydum şimdilik çünkü Fatih onlardan erken gelebilir. Eğer onlardan erken gelirse ve 4 kişilik sofrayı görürse durumu çakar. Nasılım ama? <laughs> O yüzden de arkadaşlar şimdi abimler de dediler ki 6.30'da geliriz. Fatih de 6'da ofisten çıkıyor. Ama Migros'a uğrayacakmış. Şimdi o mu erken gelecek, onlar mı erken gelecek hiçbir fikrim yok. O yüzden birazcık bana da sürpriz oluyor bugün yani sürpriz devam ediyor, öyle söyleyebilirim size. Durum bu. Hoş geldin.
Ağzı açık kaldığı için. Ağzı açık kaldığı için biraz.
Şimdi size yaptığım sunumu Fatih'e de yapayım. Onu çekelim ama onun tepkilerini çekmemiz lazım.
Yok ya, Ersin ne yapıyorsun?
Tarhana çorbası ama tavuk suyuna tarhana çorbası. Muhteşem lezzetli, öyle söyleyeyim sana.
Aramızda hastam var.
Yo, hasta yok ama ben hep mercimek çorbası yapıyorum. Bir değişiklik olsun istedim.
Tamam.
Sonra yine tavuklu, patatesli, soğanlı, domatesli, domates salçalı soslu, sarımsaklı, soğanı söylemişim sanırım, biberli, oturtma.
Domatesli, oturtma.
Oturtma.
Oturttu.
O kadar 1,5 saatte pişti. Altındaki şeyler, tavuklar lime lime oldu. Yani çok güzel pişti.
Bakalım benim yaptığım kumpir mi yoksa oturtma mı?
Ne alakası var senin kumpirinde şunun?
Bakalım bunu karşılaştıracağız bunu arkadaşlar.
Bitti sandın değil mi?
Bugün
Gel. Geç oraya. Ya da ben geçeyim.
İşkembe çorbası, bayılırım.
Bu da hiçbir şekilde elimden kaçmayan lezzet olarak bulgur pilavı ama tavuk suyuna bu da yine.
Bulgur. Tavuk sulu çorba, tavuğun yemeği, tavuklu bulgur pilavı.
Evet. Bugün hem çok sağlıklı, hem çok sağlıklı olacağız, hem de çok lezzetli olacağız.
Geç abi. Buraya var.
Ne var? Ha, tabii ki de pastanı da yaptım.
Dilim zeytin de var. Dilim zeytin önemli. Ve bundan sonra benim yapacağım sofrayı hazırlayacağız bir de bakalım.
Sofra mı?
Nasıl?
Sıfra.
Oo.
Buzdolabımızın da boşluğunu gösterdin ama neyse.
Bunu beklemiyordum.
En tepedeki pastayı görmüyorsun. Neyse, o sürpriz olsun bari.
Onu görmüyorum. Burada benim sevdiğim
Ya o nasıl oldu biliyor musun? Pastanın sosunu yapıyordum. Kremasını. Sonra krema bir yetersiz geldi üzerine kapatınca. Sonra dedim ki bir krema daha yapayım ya, ne olacak? Yarısını kullanmışım. Yarısını daha kullandım. Sonrasında ben onu yaparken bir baktım krema pastanın tamamını kaplamış, gayet de güzel gözüküyor. Dedim ki ben bunu kullanmayayım. O zaman kendime şat yaptım işte. Yani çikolata şatları 4 tane yaptım. 2 tanesi sen içeceksin, 2 tanesi de ben içeceğim.
alkol dostunuz değildir. İtalyan Piccini şaraplarını tavsiye ediyorum. Seviyorum.
İyi ki doğdun. Harika. Surprise!
Ben dedim Ersin geliyor diye.
Surprise!
Evet.
<laughs> Bu sefer Fatih çekiyorum çünkü sürpriz oldu ona, biliyorsunuz ki.
Siz ne yapıyorsunuz? Yo, tam olarak Ersin geliyor değil mi dedim.
Ben de dedim ki hayır dedim. Çiğ köfte mi? İçli köfte mi?
Hayır, acı.
Baksana abi, anlamasın diye 2 kişilik hazırladım bak. Anlamasın diye.
Ben Ersin geliyor dedim, yemin ediyorum.
Hello.
Sen gelmiyor dedin canım, ben ne diyeyim?
İyi ki doğdun.
Baba hareketlere bak.
Evet, 1,5. Vay! Mozaik.
Servis de mi sen yapıyorsun?
Eyvallah.
Doğum günü çocuğuna servis yaptırıyoruz. Hayat zor Fatih.
Fatih amca, Fatih amca, servis.
Hiç beklemediğin şeyler yapmak zorunda kalabilirsin.
Ne yapayım? Herkes izliyor ya tepeden.
Hayat herkese her şeyi yaptırır.
Eyvallah.
<laughs>
Al kardeş, çatal al, bıçak al, bekleme, al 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 al. Heh.
Bu çiğ köfte gibi oldu ya.
Al bunu, al bunu, al.
Ya adam çiğ köfte bekliyordu. Çiğ köfte mi içli köfte mi diyor.
Hayır, ben Esin'e dedim ki sen yemek sipariş veremezsin ki dedim.
Ya hala tekrarlıyor. Şuna cevap vermek istemiyorum. Zorla kaşıyor beni.
Gayet de Ersin'in geldiğini bildim. Hiç bu sen hayır o değil deyince ben döndüm yani. Yoksa Ersin, ben direkt ilk kurum gibi Ersin geliyor değil mi dedim.
Evet öyle dedi. Sonra ısrar ettim.
İlk kurum cümle buydu.
Yok dedim. Böyle böyle. Ben de alayım. Ben de alayım. Ben yaptım ya hani ben de belki yemek isterim.
Heh.
Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bakalım başarabilmiş miyim?
Bu arkadaşlar mozaik pasta.
Çok güzel olmuş.
Nasıl? İyi mi?
Eyvallah, çok güzel.
İlk defa yalnız. Nasıl Fatih? Güzel yaşların olsun.
Oh hep böyle.
Nasıl olmuş?
Ben de yiyeyim lan. Ne yapıyorsunuz lan?
Az önce böyleydi.
<laughs>
38 oldu ya ondan.
Yazık ya.
38 olunca böyle oldu.
Böyle oluyor.
Birden bir ışık huzmeti eşliğinde.
Var ya belki 3 ay sonra görüşeceğiz.
Evet, yaşımız büyüsün.
Allah Allah. Spora mı başlıyorsun? Şaka.
Ne yapacaksın Fatih? Ha, mekik olayı anladım.
Mekik sehpam var ofiste de onu getireceğim.
Birbirlerine bakıyor anlamsızca.
Mekik sehpası ne abi? Mekik sehpası. Ha. Gözümde canlandırdığım şeydir diye düşünüyorum.
Aşağı doğru eğik kalıyorsun işte, bacaklarını takıyorsun sen.
Abi senin belin izin vermez ki ona.
İşte ben de yavaş yavaş başlasam diyorum yarım yarım. Çünkü benim bel İşte burada amacım şu.
İlk gün çok şey yapma. Aşırıya kaçma.
Aynen, hamlısındır muhtemelen.
Bütün doktorların dediği bel kaslarını güçlendirmen gerekiyor dediler.
Kesinlikle abi.
Tamam, mekik çekeyim. Yavaş yavaş çok hafif.
Tamam olur. Olur.
Evet. 38 yaşın ilk konuları.
Baston.
<laughs>
Gitti ya.
Yaşımız ilerlesin, zekamız gerilemesin
Vallahi
Eridi ha.
arkadaşlar.
çok güzel olmuş.
Yeter ki.
Vallahi bilmiyorum ki.
Şuraya koyayım, ben de yiyeyim.
Oha, adam bitirmiş.
Evet, pastamızı yedik.
Şimdi arkadaşlar pasta yiyeli 15 dakika oldu.
Şimdi hediye zamanı.
Tamam mı?
15 dakika oldu.
Muzlu sanıyorsunuz. Oha lan, her türlü masraf yapılmış diyorsunuz. Doğum günü 38. yaşa kaç kere gelir insan? Ama muz çakma, sadece üzerinde dekor amaçları. İçinde muz yok arkadaşlar.
Üstü öyle süssüz kalmasın dedim. Ama pastayı çok beğendiniz. Bunu inkar edemezsin yani.
Hediye köşemize oturalım.
Evet.
Bu boş kutu.
O boş kutu değil.
Bakın arkadaşlar. Benim doğum günümde asla böyle <laughs> olmaz.
Yetmedi, yetmedi. <laughs> Ya yetmedi diyorum ya.
Çakma hediye. Paketi.
Karım bana monitör almış.
Monitör kutusu değil mi?
Hepsi burada sponsorluğunda monitör. O pembe en sevdiğim renk.
Ciciş.
Güzel.
Hep siyah alıyorum. Bu sefer pembe dedim. Ciciş olsun.
Pembe.
Hadi aç şimdi.
Açayım mı?
Tabii ki de yani. Herhalde beğenmedin rengini.
Beğendim. Bok pembesi.
Bok pembesi değil bir kere. Pudralı gibi bir şey. Böyle tatlı bir şey.
Oo, arkada şey var.
Ay, alengir var. Devam ediyor.
Yakuza desenli. Bir dakika, ben bundan sonra Yakuza mafyasıyım arkadaşlar.
Huu!
Gördüğünüz üzere Çin mafyası. Güzel, hoşuma.
Muhteşem.
Cebi var. Ben cepli sweatshirtleri çok severim. Pembe en sevdiğim renk zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Şöyle emekli albay yapayım kendime.
Yapma ya. O boş, o boş. Dekor o, dekor.
Boş kutu.
Bebeğim şu gözünü ha. Ötekini aç hadi. Ha, şunu aç. O boş değil.
Bana kim emekli albay dedi ya?
İlker. <laughs>
Bizim İlker.
Evet. <laughs> Emekli albay gibi oturmuş adam oraya diyor.
Şey, öyle çok bir daha bana haber ver video çekilirken, ayıp yani.
Geçen gün arkadaşlar Fatih'in habersiz bir videosunu çektim de evde. Onu da Instoş'a koyayım dedim. Çünkü kendine şey tabancası almış, etiket tabancası. Baharatlıkları etiketliyordu. Benim de hoşuma gitti baharatlıkları etiketlemesi. Kendi kendine takılırken videosunu çekmiştim. Evet.
İçi boş.
Boş olamaz. Saçma ama koydum çünkü.
Boş.
Boş değil.
Boş.
Kaldırma beni şimdi ya.
Boş ya.
Elini at da hadi çıkar.
Bakayım. Ah. Eşofman altı.
Hayır. Eşofman altı değil.
Oo, sert.
Evet, çünkü pantolon olabilir mi?
Eşofman altı.
Peki nasıl bir pantolon o?
Paçaları lastikli. Ilık pantolonu.
Ilık da hiç böyle bir şeyin yoktu.
Ilıklar giyiyor.
Almak istedim. Kargo pantolonu o.
Ilıklar giyiyor.
Kargo pantolonunu ve sweatshirt'ünü deneyecek misin? Ham.
Atlas iyi ki doğmuş.
Ham.